Katman iki coinlerini sıralıyorum. Şu ana kadar birçok farklı sektörde coin sıralamaları yaptık. Örneğin kripto türevleri, sentetik varlıklar coinlerini sıraladık. Yapay zeka coinlerini sıraladık. Katman bir coinlerini sıraladık. En iyiden en kötüye. Ama katman iki coinlerini sıralamamıştık. Neden mi? Öğreneceksiniz. Öncelikle basitçe katman iki nedir? Temeli sağlam oturtalım ki yatırım yaptığınız şeyin ne olduğunu bilin. Bir şeyi alırken, satarken arka planını hiç bilmediğiniz, ne projeden, ne sektörden, ne blockchain'den anlamadığınız, sadece al ve sat tuşuna bastığınız bir durum ortaya çıkmasın. Temeli sağlam atmazsanız bir şeyleri alıp satarsınız. Suyun sizi götürdüğü, rüzgarın sizi götürdüğü gibi sağa sola savrulursunuz ama neyin içinde olduğunuza dair hiçbir fikriniz olmaz. Ki kripto yatırımcılarının yüzde doksanı bu şekilde ve bu kripto para piyasasında değirmenin suyu nereden geliyor diyorsanız, heh, işte o yüzde doksandan geliyor. Girin bir kripto para milyonerlerine bakın. Forbes'ta listeyi bir açın. En parlaklara, en zenginlere bakın. Sizce hiçbir şeyi anlamadan, ne olup bittiğini bilmeden şansa göre mi iş yapıyorlar yoksa gerçekten değer yaratıyorlar mı? Katman iki blockchain'ler katman birlerin üzerine inşa edilir. Neden? Onları daha ölçeklenebilir yapmak için. Yani onların işlem ücretlerini azaltmak ve hızlarını arttırmak için. Bir şeyi en basit şekilde anlatamamışsan onu anlamamışsındır. Ben de en basit şekilde anlatayım. Daha tekniğe ve projelere girmeden önce bu birkaç örnek aklınızda bir şeyler oturtacak. Şimdi şöyle düşünün. Boğaz Köprüsü'nde çok büyük sıkışıklık var. Avrasya Tüneli'ni hayal edin. Daha ucuz olanı düşünün. Bu katman iki Boğaz Köprüsü'nü daha ölçeklenebilir yapacak. Yoğunluğu azaltacak. Bölecek. Bu en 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 basit örneğiydi. Çünkü birbirinden farklı katman iki çözümleri var. Örneğin optimistic rollups'lar var. Plazma var. Örneğin kimisi az önce örnek verdiğim gibi Avrasya iken sadece yoğunluğun bir kısmını buraya almışken diğer katman ikiler mesela üçüncü köprü gibi. Çünkü blockchain'de belli bir türde işlem için orası kullanıyor. Yani işlemi bölmüyorsun. Sadece farklı türdeki işlemler bütünü diğer katman ikide yapılıyor. Aynı tırların, kamyonların sadece oradan geçebilmesi gibi. Videoda da projelerden, örneklerle çok daha iyi anlayacaksınız. O zaman başlayalım. S-Class, Super Class, Şampiyonlar Ligi, devler sahnesi. Bunlar ya hali hazırda bayağı yol kat ettiler ve buna rağmen gidecek yolları çok fazla, tam gaz devam ediyorlar veya değerinin çok çok altında kalmış fark edilmeyenler ama her şekilde en üst seviye olanlar. Sonra A Class, sonra B Class, sonra C Class, sonra ise D Class. Z K Sync çok uzun süredir burada değil ama ekosisteme büyük katkıları oldu. Geçen sene Z K Sync Era'yı duyurdular. Ve bu şöyle bir şeydi. Bu teknoloji İleride belki gelir. Yani kesin görülen teknolojiler olur. Dersin ki ya bu on yıl sonra burada, on beş yıl sonra burada. Bunu da öyle demiyorlardı. Belki ileride olur. Bu yüzden başardıkları şey sağlam. Tam E V M uyumlu Z K Rollups'ı çıkardılar. Ve şu an gelelim. A yüz milyon dolardan fazla kilitli değere sahip. Aynı zamanda bakın gelelim. Bu gördüğünüz Polygon'un Z K E V M'i de çok yakın tarihte çıkmıştı. Diğeri yüz milyonun üzerindeyken burası on üç milyon. Peki Z K ne demek? Öyle harika, öyle inanılmaz bir teknoloji ki dünyanın her yerinde kullanılabilir. Buna zaten bir video ayıracağım. Z K, Zero Knowledge, yani sıfır bilgi, sıfır bilgili işlem kanıtı demek. Bilgiyi açığa sunmadan bir şeyi kanıtlayabilmek demek. Bu kimlikten ileride jeopolitik anlaşmalara kadar inanılmaz yerlerde kullanılabilir. Çok büyük şeyleri çözecek. Projeye dönelim. Z K Sync, Z K Rollups öncülerinden biri. Daha tokenları yok. Bu yüzden token ekonomisi çok önemli, nasıl şekillenecek bilmiyoruz. Token ekonomisi de direkt bizi yatırımcıları ilgilendiriyor çünkü biz hayır kurumu değiliz. Muhtemelen tokenları yakında gelir. Z K Sync A klasa girer. Aztec privacy olduğu için gizliliğe ne kadar önem verdiğimi biliyorsunuz. Özellikle ortalama bir insanın özel hayatının kalmamaya başladığı, sürekli çeşitli hükümetler ve devasa kurumlar, kuruluşlar tarafından ihlal edildiği bir dünyada gizlilik projeleri çok önemli ama büyük bir ama var. Regülasyon sorunlarıyla uğraşıyorlar. Çünkü hükümetler gizlilik projelerinden nefret ediyor. Tornado Cash'te ne olduğunu gördük. Gizlilik privacy coinleri benim net favori sektörlerimden ama çözüm bu değil. Çözüm Monero gibi durduramayacakları bir şey ortaya çıkarmak. Gidip senin gizliliğini ihlal edenlerden, seni daha fazla kontrol etmek isteyenlerden, senin gizliliğini ihlal etmemesi, seni daha az kontrol etmesi için izin almak değil. Senin özel hayatının gizliliğinin hiçbir anlam ifade etmediği, çünkü neden etsin? Senin umurunda olmalı. Seni daha fazla gözetleyen regülatörlere gidip senin özel hayatının gizliliğine daha fazla önem vermesini istiyorsun. Çözüm bu değil. Aztec'te bu yüzden böyle bir problem var. Sadece privacy olduğu için C yoksa D ya Z K Rollups olmaları gerekiyor. Regülatörlerle bu şekilde dertleri olmayacak ki bununla ilgili gelişmeler var ya da çıktığı şeyin arkasında duracak. Şeyini masaya vurup gizlilik projesi olacak. Takibimde yeni bir gelişme olursa konuşuruz. Polygon. Artık katman iki demeyiz. Sidechain, yan zincir deriz. Çünkü kendi doğrulayıcıları var. İşlem ücretleri Polygon, Matic token'la alınıyor. Bu da elbette iyi bir şeymiş, token'a kullanım gelmiş gibi gözükebilir. Ama artık bir yan zincir olarak sınıflandırırsak Ethereum güvenliğini ve merkeziyetsizliğini almıyor. Şimdi A'ya getiriyorum. A olmasının sebebi şu. Sektördeki en eski oyunculardan biri ve ben yaşlılara saygı duyuyorum. Şaka bir yana her masada varlar. Örneğin katman iki çözümleri var. Z K E V M gibi sidechain, yan zincir. Yani şöyle projeler var. Her şeyi yapmaya çalışıyor, her şeyi saldırıyor. Ama günün sonunda bir şeye kilitlenip enerjilerini ona vermedikleri için her şeyi de sıfırlar.
Polygon öyle değil. Her masada biraz biraz var. O yüzden ileride bir şey ana akım olursa muhtemelen onlar da oraya maruz kalmış olacaklar. İyi hadi A class yaptıkları yapacaklarının teminatı diyelim. Cartesi. Diğer katman ikilerden çok farklı çünkü katman iki çözümü daha çok uygulama bazlı. Linux tabanlı uygulamalar için katman iki çözümü. Uygulamalar Ethereum sanal makinesi yani E V M'de olduğu gibi işlemci için birbiriyle yarışmayacak. Yani basitçe diyor ki bizde her merkeziyetsiz uygulamanın ona ayrılmış özel bir işlemcisi olacak. İlk başta kulağa harika geliyor ki gerçekten fikir harika. Ama olay şurada. Şu an DApp'lere baktığımız zaman, merkeziyetsiz uygulamalara baktığımız zaman çoğu DeFi ile ilgili. En büyük olanların neredeyse tamamına yakını DeFi ile ilgili. Finans sektörü. Bu yüzden çok fazla işlemciye, Cartesi'nin sunduğu şeye ihtiyaç duymuyorlar. Yani daha oraya gelmedik. Bu yüzden biraz havada kalıyor parantez içi, ana fikir çok iyi olmasına rağmen. Şimdi Optimism. Hani Polygon'u yetmiş seksen centlerden alıyorduk. Bir doların üzerinde sattık. Sebebini size söylüyordum. Artık Arbitrum ve Optimism var. Ve bunlar Polygon Matic'in katman iki pazar payından yiyorlar. Polygon'da bazı sorunlar var. Bu yüzden hali hazırda güzel bir miktar kârdayız. O yüzden satıyorum demiştim. Sonra insanlar, Emir niye satıyorsun? Hani çok iyiydi. Bak biz yatırımcıyız. Aldık. İyiydi. Sonra Optimism'le Arbitrum çıktı. Polygon'un pazar payından yemeye başladılar. Polygon'da bazı merkezilik ve güvenlikle ilgili sıkıntılar ortaya çıkmaya başladı ve hali hazırda iyi miktar kârdayken sattık. Ya Polygon'un C E O'su ben miyim? Geriye düşme, daha merkezi olma sebepleri ben miyim?
Oğlum ben mi yaptım? Benim şu anda bir yetkim var mı?
Polygon ekibi önemli bir karar vermeden önce bana mı arayıp soruyorlar? Şimdi neden Optimism iyi bir proje? Çünkü Optimistic Rollup'lar şu şekilde çalışıyor. Ethereum üzerine her işlemi ayrı ayrı gerçekleştirmek yerine onlarca farklı işlemi bir araya getirip bunu tek bir işlem gibi göstererek Ethereum ağına gönderiyor. Peki neden optimistik? Projenin adı da Optimism. Polyannalar. Evet, şaka yapmıyorum. Gerçekten iyimser demek. Çünkü onlarca farklı işlemi bir araya getirip Ethereum'a tek bir işlemmiş gibi gönderiyor ya. Bir doğrulayıcı tarafından denetlenmediği sürece bütün işlemler dürüst kabul ediliyor. Yani şöyle düşünün. Yolda çevirme yapıyorlar. Tek tek her arabayı durdurmak yerine bazı arabaları durdurup soruyor. Büyük oranda sorun olmuyor. Çünkü işlemlerin çok çok büyük kısmında ne bir dolandırıcılık ne de art niyet var. Elbette olanlar var. Olduğunda da işlem geri çevrilip bunu onaylayan doğrulayıcıya ceza kesiliyor. Optimism A klasa girer çünkü Optimistic Rollups bana geçici bir çözüm gibi geliyor. Tünelin sonundaki ışık Z K, Zero Knowledge teknolojisinde, Z K teknolojisi de Ethereum'un C E O'su ve kurucusu Vitalik Buterin'in favori gelişmelerinden biri. Bloğunda da belirtiyor favori teknolojisi. Arbitrum. Hızlı bir şekilde bu da aynı şekilde Optimistic Rollups ama farklılıkları var. Arbitrum şu an en iyi katman iki ama Vitalik kendisi diyor günün sonunda en iyi çözüm Z K Rollups'lar olacak diye. Arbitrum dediğim gibi en iyi katman iki ama Optimism'den daha merkezi. Örneğin Arbitrum datasını off-chain yani blockchain dışında tutuyor. Merkezi doğrulayıcılara dayanıyor, Google gibi. Bu yüzden kullanıcı deneyimi daha güzel. Dışarıdan biri kullandığı zaman hızlı, sade, kullanımı daha güzel. İşte olay şuradaki günün sonunda Optimism içinde, Arbitrum içinde gas fee Ethereum alınıyor. Yani bunların hepsi katman ikiler günün sonunda Ethereum için varlar. Bunların daha fazla kullanımı da kendi katman iki coinlerinin değil, Ethereum'un kullanımını artırıyor. Çünkü dediğim gibi ağ üzerinde neredeyse her şey gas fee olarak Ethereum alınıyor. Neden sürekli Ethereum dediğimi ve şu ana kadar neden katman ikileri sıralamadığımı anladınız mı? Katman iki projelerinin tamamına yakını, özellikle bu saydıklarım, üst sıralara koyduklarım teknoloji olarak iyiler. Ekosistem için faydalılar. Değer yaratıyorlar. Bunu benim söylememe gerek yok. Kullanımları ortada. Ama tokenlarının kullanımı, söyleyeyim, governance yani yönetim. Oy kullanmak için filan. Bu yüzden Arbitrum'da A class, S class yok. Daha önce sıraladığım sektörlere bakalım. Katman birler. Ethereum. Ne dedim? Katman ikiler onu daha ölçeklenebilir yapmak için buradalar. Katman ikilerin varlığının sebebi Ethereum. Burada olmaları onu daha ölçeklenebilir yapmak. Ve biz onları kullandığımızda gas fee olarak Ethereum alınıyor ve Ethereum yakalıyor. Ethereum'un inanılmaz bir talebi var. Diğer katman birler için de öyle. Tabii katman birlerin yüzde doksan doksan beşi kopya. Örneğin Ethereum'dan sekenler de Solana'ya gidiyor. Solana biraz sakat. Benim oğlum sakattır. Kalbi sakat olmasın. Burada dediğim gibi bir gelirleri yok. Token'ın bir kullanımı yok. Örneğin kripto türevleri sentetik varlıklar. Direkt en başta kullanabilmek için, sentetik varlık oluşturabilmek için projenin kendi token'ı olan, Synthetix'in kendi token'ı olan S N X'i teminat olarak yatırman gerekiyor. Veya diğer bir proje, Injective. Merkeziyetsiz borsaların en büyük problemlerinden birini, belki de en büyüğünü çözüyor. Ne diyoruz? Merkezi borsalarda likidite sorunu yok. Özellikle en baştakilerde asla yok. Ama merkeziyetsiz borsaların fragmented likidite, yani bölük pörçük parçalı likidite olması merkeziyetsiz borsaların daha büyük ölçekte DeFi'nin ana akım olmasını engelliyor diyorduk. Ama Injective bunu çözüyor. Nasıl çözüyor? Merkeziyetsiz borsaların en büyüğünden en küçük iki saat önce kurulmuş olanına emir defterlerini birbirine bağlıyor ki dolayısıyla hacimlerini birbirine bağlıyor ve hepsinin platformların bu likiditeden yararlandıkları için Injective ve kendi token'ı olan I N J token'la ödeme yapmaları gerekiyor. Onun da yüzde altmışını yakıyor. Yapay zeka coinlerini sıraladık. iki yüz küsur dolarlarda Bittensor Tau'dan bahsettim.
Birkaç coin'le beraber onu S class'a koydum. Dedim ki merkezi yapay zeka, birkaç kişinin elindeki yapay zeka felaket olabilir. BitTensor aklınıza gelebilecek her türlü merkeziyetsiz yapay zeka uygulamasının bunun bir sınırı yok. Hepsinin tabanı olabilir dedim. Düşünsenize dedim, herkesin katkıda bulunduğu, herkesin geliştirdiği ve herkesin token'ını tutarak bir parçası olduğu merkeziyetsiz yapay zeka proje ne kadar iyimser. Bu yüzden tutarsa ilk onda olur dedim. Bakın şimdi nerelere geldi. beş yüz doları geçti. Bunu sadece bu şekilde mi anlattım? Hayır, teknik kısımlarından da bahsettim. Makine öğrenimi görevini gerçekleştirmek için madenciler belli işlemler yapıyorlar. Bunun karşılığında T A O token ile ödüllendiriliyorlar. Merkeziyetsiz yapay zeka uygulamalarını insanların kullanması için projenin kendi token ile ödeme yapmaları gerek. Zaten ağ üzerinde işlem ücretleri T A O. Aynı videoda bahsettiğim The Graph kullanımı var. Render kullanımı var. Ama katman ikiler, şimdi önünüzde ilk seçenek var. Doğruları duyup sinirlenmek mi istersiniz? Yoksa bu videodan mutlu ayrılıp para kaybetmek mi? Ben sinirlenmenizi para kaybetmenize tercih ederim. Bunu her zaman söylüyorum. Her zaman bunun arkasında oldum. Çünkü para kolay kazanılmıyor. Bu yüzden kolay kaybetmemelisiniz. Birçok coin'de oldu bu. Her gün A T H yapıyorken çok iddialı şeyler söyledim. Bazıları sinirlendi ama doğruyu seçtiler. Bu yüzden dolandırıcı Ponzi projelerden paralarını kurtardılar. Katman iki asla dolandırıcı, asla Ponzi değil. Yakınında bile geçemezler çünkü bize ihtiyacımız olan şeyi sunuyorlar. Ama tokenların kullanımı yok. Katman ikiler asla yatırım yapılmayacak sektör demiyorum. Yalnızca benim favori sektörüm değil diyorum. Ama her şey bu piyasada rasyonel değil. Katman ikilerde özellikle bir sonraki mihenk taşını getirenlerde doğal olarak büyük bir hype var ve bu hype elbette devam edecek. Bu yüzden yer verilebilir çeşitlendirme açısından bu ada da iyi işler çıkarabilir. Size bazılarını tanıttım ve sıraladım. Diğer sektörleri sıraladığım videoları sağ üstte veya açıklamaya koyarım. İzleyebilirsiniz. Kendinize dikkat etmeye devam. Değer yaratmaya devam. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.